Söz verdik, yaptık ve dev projelerimizi tek tek hayata geçirdik. Ege'nin en büyük ve en modern şehirler arası otobüs terminali artık hizmetinizde. Kayıhan Kapalı Yüzme Havuzumuz ücretsiz yüzme kurslarına şimdiden başladı. Mehmet Akif Ersoy Kapalı Spor Salonumuzda gençlerimiz doyasıya spor yapıyor. Merkez Efendi Kapalı Pazar yerimiz keyifli alışverişler için hizmete açıldı. Ulaşım ve itfaiye filomuz güçlenerek yoluna devam ediyor. Sevindik Vadi Parkımızsa siz değerli misafirlerini bekliyor. 10 yılda ne söz verdiysek tek tek yerine getirdik. Bizim tek bir sevdamız var. O da Denizli. Osman Zolan.